Alparslan Büyük Selçuklu merakla beklenen otuz yedinci bölüm fragmanı nihayet geldi. Bölüm resmen ateş ediyor. Verilen arayı iyi değerlendirmişler ve resmen dizi değil sinema filmi çekmişler. Ara demişken ne yazık ki önümüzdeki haftada bölüm yok. Bir sonraki hafta yani on iki Aralık Pazartesi günü otuz yedinci bölüm yayınlanacak. Şimdi gelelim yeni bölümde neler olacak sorusuna. Alparslan kaleyi neden Yınal Bey'e teslim etmedi ve aralarında neden çatışma çıktı? Çağrı Bey şehit mi olacak? Gregor'un kızı Flora ölecek mi? Yeni bölümdeki en çok merak edilen bu soruları cevaplamaya çalışalım arkadaşlar. Yınal Bey'in Ani Kalesi'ni alması için Tuğrul Bey tarafından Vaspurakan'ın yönetimi Yınal Bey'e bırakılmıştı. Kaleyi almaya gelen Yınal Bey hiç beklemediği bir sürpriz ile karşılaşır ve Alparslan bu duruma karşı çıkar. Peki Alparslan Sultan'ın buyruğu olmasına rağmen kaleyi neden Yınal Bey'e teslim etmemekte? Bunun tek bir açıklaması var arkadaşlar. Alparslan bir şeylerden şüphelenmekte. Yani bir istihbarat aldı ve Yınal Bey'e güvenmiyor. Yani şöyle izah edeyim. Yınal Bey'in Tuğrul Bey'e giderek Gregor'a karşı bir plan kurmuş olmasında bir ters köşe olabilir. Gregor'a düşman olduğunu söyleyen Yınal Bey'in arka planda aslında Gregor'la işbirliği yaptığı ve hedefinin çok büyük yani Selçuklu tahtı olduğunu Alparslan Bey bir şekilde öğrenmiş olmalı ki sultanın emri olmasına rağmen emre karşı geliyor. Bu durumu destekleyen çok önemli bir şey daha var. Yınal Bey'in kaleyi almak için çok aceleci olması ve kaleye saldırması. Aslında bu durumda sur içinde Tuğrul Bey'i beklese o zaten durumu çözerdi. Sanki düşman kalesine saldırır gibi saldırması işin içinde bir iş olduğunun kanıtı. Kaleyi sultanın emriyle almaya gelen birisinde neden mancınık var? Burada bir art niyet olduğu kesin. Mancınıkları kendisi getirmedi. Gregor'dan aldığı da çok belli. Gregor'un şu sözleriyle bunu anlıyoruz.
Kaleyi alacağını sanır.
Ateşi körükleme zamanı gelmiş.
Yani bu demek oluyor ki Gregor ve Yınal herkesi kandırdı ve ortak iş yapmaya devam ediyorlar. Gregor aslında verdiği bu mancınıklar ile kendi canını da yakacak arkadaşlar. Kaleye yapılan atışlarda Süleyman'ı görmek için gizlice Vaspurakan'a gelen kızı Flora da bu atışlar neticesinde ölecek. Şu kareyi incelediğimizde yerde yatan kişinin Flora olduğu net olmasa da anlaşılıyor. Şimdi gelelim fragmanın en can alıcı noktasına. Alparslan'dan öcünü almak için bölgeye gelen Besasiri, Yınal karşısında oğlu Alparslan'a yardım etmek için yola çıkan Çağrı Bey'e pusu atacak. Çıkan çatışmada birçok alp şehit düşerken Çağrı Bey de ağır yaralanacak. Çağrı Bey şehit olmayacak arkadaşlar, öldü diye bırakılacak. Spoiler'ın kralı geliyor. Bu videoda söylüyorum, çok yakında Besasiri ve Yınal arasında Tuğrul Bey ve Alparslan'a karşı bir ittifak kurulacak. Bu konuyu daha sonraki bir videoda işleyeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.